Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. P C Building Simulator iki oynuyoruz ve bir önceki videoda hatırlatmak gerekirse şöyle bir bilgisayar almıştık. Bunu tamir edip daha üst fiyatlara satıyorduk. Satacaktık daha doğrusu ve koymuştuk. Şimdi o zaman diyelim ki biz her iki taraftan da ilgileneceğiz. O zaman buradan e-mail'e geliyorum ben. Ben e-mail'e geldim. Diyor ki bana bunu inşa et diyor. Kur diyor. Tamam, dokuz yüz altmış gigabaytlık S S D alacağız. Bir de emoji al diyor. Accepted kardeşim, bunlar hepsi basit basit işler. Bana daha zor işlerle gelin lütfen. Buradan bunu kapatalım. Shop'a gelelim. Ee, buradan hemen storage'e gelelim. Atata'ya gelelim ve şunu alalım. üç yüz otuz dolar. Kardeşim inşallah fazla gelirim vardır. Beni batırırsın. Emo, şuraya bir emoji yazabilir miyiz? Emo, emo. Kardeşim emojiyi nereden alıyoruz? Kardeşim emoji. Emoji alınan bir şey midir? Bayağı arkadaşlar bir şey birikmeye başladı. Ben şuradan tekrar bakabilir miyim? Maile. Apply sticker to case the emoji diyor. Ee, bakıcı. Neyse. Burada bizim işimiz yok. O zaman bir sonraki gün olmadan bizim kasa var mıydı? Önce ona bir bakalım. Önce şu kasaları bir yapalım varsa. Tamam var. Ne diyor? Ee, yeşile boyayacağız. Ve diyor ki yeşile boyarken de sadece diyor yeşile boya mı diyor. Buraya koy. Şu boyayı al diyor. Şuradan en abuk subuk gri al. Şunu da büyüt kardeşim. Oo, bu, burası full taraf astroloji. Kardeşim bu kasa yeşile boyanır mı? Senin gerizekalı. Kardeşim bu ye-, yeşil lan yellow diyor, yellow. Kardeşim yani kardeşim yani okuduğumuzu da anlamıyoruz ki. Sıkıntı büyük. Kardeşim hadi. Şunu hard yapar mısın? Aha. Bu ya. Kardeşim. Aha. Kardeşim sen başka ne kaldı? Tamam bitti. <laughs> O zaman bitti kardeşim. Ee, bunu alıyoruz. Hemen yeşile boyadık. İğrenç bir yeşile boyadık ve gönderiyoruz kardeşim. Gel bakayım sen ne ihtiyacın var? Mükemmel bir reaktör reaktör diyor kardeşim. Sen ne hayırdır? Reaktör reaktör.
Oha. Astroloji. Install Auto X P G Core. Install diyelim mi? Power supply'ımız yok. Almayı unutmuşuz kardeşim. Biz bunların olmadığını unutmazdık. T'ye basalım. O zaman bir sonraki bölüme geçeceğiz. Ondan önce şöyle bir şey yapalım. Unboxing şey diyelim. Ee, buradan shop'a geç. Power supply Adata yine. Adata X P C reaktör. Kardeşim bunu almıştık biz yanlış hatırlamıyorsam ben ya. Emin misin olmadığına kardeşim? İkinci kere almayalım diyeceğim. Bak ikinci kere alıyoruz. Bak iyi izle. İyi izle, unuttu bak. İkinci kez alıyoruz. Şurada. Kardeşim neyse bir taneden daha fazla zarar çıkmaz. Neredesin? Gelelim şu kasaya. Evet en zor iş. Az önce kaşındık kaşındık dedik ki bunlar basit basit işler dedik. En zor iş geldi. İnşallah dünyanın parasını kazanırız. Çıkar şunu. Çıkar şunu. Sök şunu. Evet. Arka tarafı ee, sökmeye gerek yok. Oraya sökmeye gerek yok. Sök orayı da sök. Allah'ın cezası. Orayı da sök. Evet. Bunu da sök. Kardeşim onu değil. Bunu geri takar mısın kardeşim? Kardeşim şunu da geri tak. Şunu sök. Şunu sök. Şunu sök. Aa, arka taraftan çıkacak mı zaten? İyi tamam. altı yüz elli wattlık P C istiyorsun. Senin altı yüz elli wattlık P C'nin neyine kardeşim? dört yüz elli watt'tan altı yüz elli watt'ı. Ay! Hayır hayır hayır. No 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 no. No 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 no. Takar mısın P C tekrar geri? Tamamdır. Install demeyelim. Cable diyelim. Anakartın yirmi dört pinlik yerinde de takalım. Güzel. Taktık. O zaman install diyelim artık. Söktüğümüz parçaları geri takma zamanı gelmiştir. Bunu tekrar tak. Ya arkadaşım arka, arka tarafını ne iğrenç yapmışsın ya. Tekrar install de. Şunu da tak, tamamdır. Bitti mi? Güzel, bitti. Not e, o zaman şu cable'a tekrar gel. Bir de çalışmıyormuş. Ondan sonra adam bize kızıyormuş. O bizi dolandırmıyormuş. Ne gülerdim ha. Hiç, hiç komik değil kardeşim. Hiç komik değil. Çalıştı. Hadi. Hadi. Şöyle oynat bakalım. Arka planı güzelmiş. Ne diyor? Ee, says words. E, kardeşim anlamayacağın işlere niye karışıyorsun? Al şunu.
Kardeşim hep durmadan karıştırıyoruz. Bu halis mi? Tamam, bunlar hepsi bitti. E-mail'i oynalay diyor. Tamamdır kardeşim. Hayırdır? He. Şunları collect diyer misin kardeşim? Uf. Bu ne paraydı be? bin üç yüz paraya tekrar geldik. O zaman biz gidelim ve kırık bilgisayar toplayalım kardeşim. Burada çok büyük bir para olduğunu düşünüyorum. T'ye geldim. Buradan tekrar buraya geldim. Continue shopping diyelim. Ee, bak beş. Burada sadece beş yüz elli wattlık bir e, power supply takacağız diyor. Burada böyle takacağız diyor. beş yüz yirmi iki dolara alacaksın diyor. beş yüz yetmiş dört dolar üstüne satarsın diyor. Profit kar. O zaman biz şöyle yapalım. En karlı bayı alalım. Kardeşim. Böyle iş yapabiliriz o zaman. Nerede? Yarın mı gelecek o da? E-mail. Kardeşim nerede? Bu, bu, bu daha, bu daha satılmadı kardeşim. Sen hayırdır yani bu daha bu, bu satılmamışken bu kadar kar. O zaman bir sonraki güne mi geçeceğiz? Upgrade, upgrade diyor. He, önce şey yap diyor. Git oraya diyor. Diyor ki kardeşim nerede? Benim P C'm nerede? <gasps> Uf, yüzde altmış üç kar. Bak beş yüz otuz üç dolara harcadık, aldık diyor. sekiz yüz yetmiş dört dolara satıyoruz diyor. yüzde altmış üç kar. Profitimiz yüzde şey altmış üç yani. üç yüz kırk bir dolar. Collect. Sen ne diyorsun? Abi biz tamam. İşte bu. Tam aradığım işçilik bu. Kardeşim biz bir bilgisayar aldık. Parasını verdik. Kardeşim nerede bu? Aa, az önce gelmişti. Tıklayamıyorduk. Oydu değil mi? Şurada. Şu. Büyük ihtimal bu. Gidelim bakalım bu muymuş gerçekten. Çünkü bunun üstünde hiçbir şey yazmıyor. Astroloji bu ne? Power supply'ı sökeceğiz. Bence bu kadar parça da gerekmiyordu da.
Hı. O zaman şöyle bir derdimiz olacak. Bak şimdi buna K S C takarsak install power supplies used kullanılmış, e, kullanılmış. Ee, neyse yerleştir. Cable. Bunu da buna tak. Mesela az önceki parça gereksiz yere sökülmüş. Şu anakartın pinini de takıyorsun kardeşim. Bu C P U'yu galiba. Bunu da taktık mı? Tamam. Install diyorsun ve sökülen parçaları geri takıyorsun artık. Tamam. Install tek tekrar şunu tak yere. Ve P'ye de basar mısın? Sıvı soğutucu şey varmış içinde. İşlemci alacaktım. Ben buradan i beş yedi bin altı yüz K yapıştırırım. Ee, e-mail'e geldim sonrasında. altı yüz elli watt gerekiyor. F Spider altı yüz elli watt alırız. G T X bin elli gerekiyor. Bize iki tane daha şey gerekiyor. Para yetecek mi? Önemli olan o. Şey, ee, yetecek. Yetmeyebilir. Yetmeyebilir. Garanti olsun. Adata'dan alıyorum. yedi yüz, bak şuraya yedi yüz elli watt yazalım. Ee, en ucuz Adata yedi yüz elli. yedi yüz elli watt da aldık. Paramız iyice suyunu çekti. Şimdi ne almamız gerekiyor? Son olarak yedi yüz elli watt aldık. Bir de bin elli alacağız. Evet, bin elli alacağız. Onun için geliyorum tekrar. Ee, şu, doğru yere geldik. E-mail'e tıkıp nasıl geldim oraya ben? He? Alt tab mantığı. Güzel. Ee, grafik kart. bin elli. bin ellinin fiyatı çok iyi bir fiyatta. Bak abi biz bunu şuradan dokuz yüz seksen Ti'ye hiç gerek yok. dokuz yüz yetmiş yapıştır. dokuz yüz on beş dolar. Buy now diyelim. yirmi bir dolarımız kaldı arkadaşlar. Sakinde kalıyorsunuz. Rahatta kalıyorsunuz. Paranın içinden geçeceğiz bak. Paranın içinden geçeceğiz bak. Şimdi şuradan uh buna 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 buna. Abi bunlar direkt geldi mi? Bunlar direkt geliyor mu böyle? Kardeşim seni alalım. Seni alalım. En çok senden para gel. Ee, hovering over on the bench diyor. O ne demek lan?
Bak bu da değil. E, tam bu işte. Şöyle yapıştır şunu. Bitti. Abi, bir saniye. Abi. <laughs> Bak abi, ne yapacağım? Şöyle bir, iki. Öyle mi? Arkadaşlar bunlara ne derler biliyor musun? Bu işte mühendislik harikası. Bu var ya bu. Hayır. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Bak aynısını arka yapacağım. Aynen şu boyutta. Tam orta yapıyorsun. Terse geliyorsun şöyle. Şöyle küçültüyorsun. Ee, birazcık bir, heh. Ya aynı boyut değil neyse ya. Birazcık küçültür müsün kardeşim? Neyse. Yapacak bir şey yok. Ve bitti. Ee, bunu direkt alanı yerleştiriyoruz. Buradan para kazanıyoruz. Ama bizim e, bir parça kullandığımız için e, biz e, şu an o olayı yapamayacağız. Bak şimdi buradan T'yi açıyorum. E-mail'e geliyorum. E, Accepted'a geliyorum. Bak bunu yapamayacağız. üç yüz elli dolar yok parts bu, bu geç. Bunun aslında parasını zaten biz veriyoruz galiba. Collect diyoruz. Adata bak. Adata'ya geliyorum hatta gerçekten kontrol edelim. Adata. Yanlış hatırlıyoruz. Adata. Bak altı yüz elli watt değil mi? Bunun fiyatı seksen dolar. Allah Allah. Ha, abi ne arıyoruz? A, S S D arayacağız ya. dokuz yüz altmış gigabaytlık S S D abi. Adata. üç yüz kırk dolar. on dolar buradan sadece karımız var ve şu an alamıyoruz. Şu an alamıyoruz. Şuradan bir kasa seçelim. Bunun bir tane parçası kırk diyor. Bunu aldık. Benim kasama benziyor bu arada tipi. Gelelim böyle. Şunu buraya koyalım. Bizim hiç kasamız yok mu? Satıldı değil mi? Hiç yok. İlk defa var. O zaman şöyle yapalım. Mail'e tekrar gelelim. Inbox diyelim. Inbox. Abi bu tamam anladım. Hangisi bozuk acaba? Remove yapalım hemen.
Evet. Hepsi sağlıklı gözüküyor. Bunu deneyeceğiz. Bunu tamamen deneyeceğiz. Şunu tekrar kapatır mısın? Install diyelim. Bekle. Hemen emin olmayalım. Install demeyeceğiz ya. Tekrar. Hayır hayır bu değil. Tamam, bunu da kapattık. Kapalı. Bu da kapalı. O zaman install demeden önce şunu yapalım bak. Bunu takalım. Kapat bunu. Cable'a gel. Çalışıyorsa doğru şey sökmüşüzdür. on altı gigabayt takılacaktı buna. Tamam, zaten takılıyor otomatik, doğru. Cable. Anakartı taktığımızda zaten kapanması sıkıntı. Buna hiç gerek yok değil mi? P basabiliriz değil mi aslında? Power'ı takmamız gerekiyor ama tabii. Tamam. Çalıştı. O zaman hatta şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Install diyelim. Tools'ları gelelim. Şunu temizleyelim. Hadi lan. Neresi kaldı oğlum pis? Tamam. Inst, e, şunu remove diyelim ve tamam, artık bu bitti. Bunu alıyoruz artık. Bunu alıyoruz ve artık satmaya getiriyoruz. Ben bu hep durmadan buraları karıştıracağım. Ha. Bunu alıyoruz ve şuraya koyuyoruz. altı yüz otuz dolar diyor. Buna ad verelim diyor. Her türlü al git kardeşim. Al git. Save diyorum. Price'ı da şuradan yedi yüz beş dolar olmaz. bin deneyelim. Save. Oo. Oo, moraller bozuldu. Moraller bozuldu. S. O zaman biz devam edelim diğer kasaları yapmaktan. Ee, buradan gelelim. Şuradan şunu alalım. Bunun derdi neymiş? Ona bir bakalım. Broken parts diyor. Bunların hepsi geldi. O zaman power supply'ı takacaksak şunu önce açıyoruz. Şunu arkasını çeviriyoruz. Bunu da söküyoruz. Ve şöyle yapıyoruz. Ee, Power supply çık-, çıktı mı? Helal olsun lan. Tamam, install diyelim o zaman. Lan power supply nasıl çıkacak oğlum? Power supply yukarıda bunun. Ben az önce neyi çöktüm kim bilir ya. Kardeşim çok yanlış bir hareket yapıyoruz. Bu hareket öyle olmaz. Ee, şunu sökeceğiz. Şunu sökeceğiz. Şu, şu mu? Tamam. Bunu da söktükten sonra yanlış parçayı söktük ama. Bunu sökelim. Evet. Tamamdır. O zaman bir daha bakacağım. T'ye bakacağım. Bu altı yüz, bunu yedi yüz watt mı yapacaktık? İşte bak şeyler karıştı. Şunu çıkar. Tamam. Hatta ben sana bir şey söyleyeyim. Yok, kablosunu çıkarmıştık zaten. Of güzel. Install diyorum o zaman. Ee, hemen grafik kart diyorum. dokuz yüz yetmişe bin elli var. Bunlar yeni. O zaman bak şöyle bu saniye. Bu neydi? Tamam ya. A M D A M D takacaktık. Intel'e Intel takacaktık. O zaman şöyle yapıyorum ben. Install diyorum. Şunu takıyoruz. He? Niye bu kadar zor oldu ya? Bu ne abi ya? Bu çok kötü oldu. Install. Ben hemen burada C P U ses. Bak Intel Core altı bin yedi yüz K. Biz hangi gündeyiz? Ayın yirmisi değil mi? Tamam. Abi soket uymuyor. Biz çok büyük hataya düştük. Soket uymuyor. Intel Pentium G altı yüz, altı bin dört yüz. Bu anakart neydi ki? Evet. Evet. Yedik ayvayı. Z beş yüz doksan. Vision G. L G A bin iki yüz olacaktı. Hadi bakayım. Çok kötü bir hata yaptık arkadaşlar. E-mail diyoruz. C P U process diyoruz. Intel. Evet abi bak bin yüz, bin ne aldık biz ya? bin iki yüz olacaktı. bin iki yüz. bin yüz elli, bin yüz elli, bin yüz elli. Aa biz çok büyük hatalar yaptık. İnşallah kurtarırız. bin yüz elli, bin yüz elli, bin yüz elli. Evet bin iki yüzlere geldik. Para yetecek mi? Yetecek. En iyisini alalım var. elli beş dolar, elli beş dolar. Şunu al. Bu yarına gelecek. Buy now, devam et alışverişe. Bunu o zaman alalım buradan. Bunu alalım. Bunu, e, şuraya tekrar koyalım. Şu böyle uzakta kalsın. Bunu alalım. Tamam mı? Bu A M D'ydi. İnşallah salaklık yapmamışızdır. A M D almışızdır.
Tamam. Install diyeceğiz. Bak. Install demeyeceğiz. T diyelim. Ya mail hataya düştük bir kere ya. Al bunları da al. Accept de. Accept de. Ee, bunlar delete de. Bunlar da delete de. Açılan işlemcileri gösteriyor. Ekran kartı, bir RAM, bir de işlemci. Tamam. Ekran kartı, bir RAM, bir de işlemci. İşlemci pet sürmemiş lazım, görüyor musun? Bunu sil diyor, çıkar diyor. Şunu al diyor. O zaman işlemci. Ryzen bu kırık. Biz bu kullanılmış, bu da kullanılmış. Bu ikisi de kırık. Bunu satabiliriz hatta. Sell diyelim, iki dolar. Hiçbir şey etmiyor. Ee, install diyelim. Tools'tan termal macun sürelim. Tamam. Install diyelim. Memory diyelim ve sekiz gigabayt iki bin sekiz yüzü buna koyacağız. Yani şuraya koy. Tamam. Ekran, bir de ekran kartı. Abi cable diyor. Buradan cable'ı takalım da. Ee, tekrar remove diyor. Şunu tak. Ee, şunu da bir tane çıkaracağız. Install graphic card. Bunu takalım. İyi tek port. Güzel oldu. Olmayabilirdi. Tamam. O zaman install diyelim. Ve bu kadar kaldı ya. Bitti. Bunu satacağız şimdi. Bunu satacağız. Para edeceğiz. Gaz babagi. Save diyelim. Buraya da fiyat bin iki yüz. bin üç yüz diyelim. Hadi bin iki yüz elli olsun ya, bin iki yüz olsun. Her türlü dünyanın karını yaptık. Bunu da sat. Göz bebeği gibi bak. Her türlü al git. O zaman bunu alıyoruz. Ananı satayım. Böyle kasa mı olur bu ne? Bunun derdi neydi? Bunu da yapamayacağız. Bunu da yapamayacağız. P C can play colorful choose royal minimum spec. Minimum sistem gereksinimini karşılayacak sistem istiyor burada. Bir de işte install Adata Ultimate L S U dokuz yüz altmış gigabayt bir şey istiyor. Bak şimdi arkadaşlar, o zaman şunu şöyle yapabilir miyiz? Inventory gelelim. Var. Bunu takacağız, çıkaracağız.
Install diyeceğiz. Şunu alacağız, koyamayacağız. Hiçbir yere koyamayacağız tabii. Bunu install de tekrar. Şunu şunu arkaya çevirsen ama. İyi ki arkasında iki tane vidası var. Bunu çıkardım. Install diyelim o zaman. Buradan direkt biz tekrar storage'e gelelim. Bunu takalım. Bundan bir tane daha alacağız galiba. Cable'ını yapalım. Tamam. Tekrar install diyelim ve ayırdığımız şunu takalım. Tamam. O zaman tekrar cable'a gelelim. Şunu takalım. Mük. Mükemmel arkadaşlar. Sonra P'ye basıp bunu çalıştıralım. Ve biraz sonra zaten bu olacak. Hatta şuradan çıkalım. Bunu çıkaralım ve artık satışa koyalım. T diyorum ben bunu ben e, satıyorum. Collect diyorum ve para kazanıyoruz. İyi bir para kazanacağız buradan. O zaman ben şöyle bir şey diyeceğim. Ee, bin altmış upgrade to on altı gigabyte RAM diyor. on altı gigabyte ve remote virüsleri sil diyor. Gerekli diyor. Statusuna bakalım. Statusuna. dört gigabaytlık yer var. dört dört sekiz. Bu dört tane portunun olduğunu varsayıyorum. Ee, P, e, evet dört slot var. O zaman bak ne yapıyoruz biliyor musun abi? Bak geri geliyoruz. E-mail'e. Bunun sistemine tekrar bakıyoruz. P C Stats. Ve RAM'e geliyoruz. Bundan iki tane ekliyoruz. bir, iki. Çok ucuz zaten. E-mail'e geliyoruz. bin altmış istiyor. Alırız. O zaman geliyoruz. P C Stats diyorum. Ee, G P U'nun var mı? Var. Yani ama ne kadar çöpten bir G T var. Bak orada şuraya şöyle yazacağız. bin altmış. üç yüz yirmi beş dolar. Uf. Founder Edition hem de. Bunu da ekliyoruz. O zaman ben bunları alıyorum. Buy now diyorum. Evet arkadaşlar, yavaşça sona doğru gelelim. Bugün neler yaptık? İki tane bilgisayar topladı ve ikisini de hatta şöyle göstereyim. Satışa çıkardık. Biri orada, biri burada. Bu bin iki yüz dolara satıyoruz. Bunu dokuz yüz dolara satıyoruz.
Güzel kar getirecek bize. E, sonrasında bir bilgisayar tamir ettik. Bunu da e, gönderdik hatta. Şimdi bize bir tane daha bilgisayar var elimizde. Onu da göstereyim. Elimizde bir tane daha bilgisayar. Hatta yok, alacağız. İş alacağız. E, sonrasında burada tabii ki de ne var? Bir, yanlışlıkla yanlış bir soketli işlemci aldık. Ondan dolayı bu kaldı ama bunun da siparişini verdik. Bu da gelecek. Bunu yaptıktan sonra bunu da satışa çıkaracağız ve güzel bir kar elde etmiş olacağımıza inanıyorum. Hatta şuradan gelelim en son olarak. Kapatayım şunu. Buradan bakalım neler var. Güzel bir şey gelmiş mi? Çok güzel bir şey gelmemiş açıkçası. Yani ne bileyim beş yüz karlı şeyler vardı aslında, şu alınabilir. Neyse, bunları bir sonraki videoda bakarız. O zaman e, videoya like atmayı, hala da abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.